Her şey dünyaya, sen bana aitsin. Kapa çeneni.
Ah, o güzel gözlerin döndürüyor başımı.
Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Baba. Baba. Enes Batur arıyor. Enes Batur arıyor. Enes Batur.
Hani bakayım.
Efendim Enes.
Yüzüme 15 kilo bir boya sürdüm. Sonra gittim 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 gittim. Aynaya baktım, kendimden kaçtım. Geri adım attım ve bir daha baktım. Baktım yanıldım. Ay çok tatlıydım. Hadi öptüm tatlım. Bay bay.
Az önce birine aşık oldum. Sonra bir baktım ki aynaya bakıyormuşum. Annem küçükken beni soranlara yaramazdı derdi. Haklıymışsın anne, küçükken yaram azdı.
Çare gönlüm anne bir tarafta gidenler, gidenler yüzündendir sabaha kadar içersem.
Aa, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum.
O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Alerji.
Merhaba amca, ne oynuyorsun? Ben de oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin. Şimdi sana soru soracağım. Bu hayatta geri dönüşü olmayan şey nedir?
Senin hayata gelmen.
Bak ben bir canavar değilim. Sadece herkesten öndeyim.
Dost dediğin kara günde belli olurmuş. Kapatın ışıkları, dostlarımı sayacağım.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanımda acı, her tarafta kalp kırıkları.
Benim adım Berkcan, arabam sesli, kızlar hasta, hepsi de seksi. Hep derler bana nasıl koydu geçti, dostum adım Berkcan.
I wish I never responded to all those texts. It'd be better if we had just never met.
I wish we never met.
Herkes masaya karakterini koydu. Peki sen neyi koyacaksın?
Canım senin kafana ateş etseler mermi 2 saat beynini arar. Bu havan kime?
Bla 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 puki. Ferme la porte la puki dans le.
Bak çocuk, benden başkasına bakarsan oyarım o gözlerini.
Senden başkasına bakarsam kör olsun gözlerim. Aa, kör oldum.
Şu okul bitsin, hep beraber oynayacağız. Burada da resim sınıfımız var. Ana Numan, bunu kesin sen çizmişsindir ha. Ya da şunu. <laughs> Bunu da ben çizdim, bomboş hayatım gibi.
Yeter banam her gece misyan diye bir şey yok hep.
I got something to give him, and if he asks me, I'm not feeling up, baby.
Boy, pull up with that motherfucking wrench, boy, stench, boy, when I fucking pull up with that stench, boy.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana.
I don't give a
Your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the
Utku Serin.
Geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
I just wanna feel something, I just wanna feel something really real, something.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.